Hadi video çekiyoruz.
Evet, önceki videomuzda yılan oyunu biliyorsunuz ama harikaydı yani.
Hı hı. Oğlum o video 3 like geldi, devamı gelir demiş. Bu da tam 3 like geldi arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, biz 30 falan dedik ama siz bize bakmayın.
Biz şaka yaptık.
Aynen hadi şaka yaptık. En az 3 like.
De geldiği için çok teşekkür ederim.
En az 3 like, en az 4 abone.
Evet.
En az 4.
Yorum atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 3 like gelince Azra çok mutlu oldu. Değil mi Azra?
Evet, çok mutlu oldum.
Çok mutlu oldu. Azra kendi YouTube kanalı kuracak mı? Ha son sıra yapayım.
Kuracağım valla.
Arkadaşlar al bak.
Yok, kurmayacağım ya.
Benim kızlar sana abone.
Kızıyorlar ya. Valla kızıyorlar.
Sen bizim ben kızım Azra ya. Arkadaşlar kurslar ben sizi Azra'nın kanalını tanıştırdım.
Kasıyor lan, internet kasıyor vallahi.
Evet. Yok internetsiz video arkadaşlar video çekin kasıyor biraz, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar.
Ben demin çok kasıyor abi, çok kasıyor olmaz ya mı?
Kasmasam var ya fıstık gibi oynardık bu.
Oo Allah bir.
Yemin ederim kazandık. Oley.
Arkadaşlar abinizi yiyin, abinizi.
Arkadaşlar ablanız iyi değil, ablanızı. Serhat sizin ablanız, bunu sakın unutmayın.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar 2 dakikada oyun bitti lan.
İşte abine ne yapalım?
Var ya, ben bunu arıyordum, tamam mı? Ben bunu bulamadım. Ben sinir krizi geçirdim.
Adını bilmiyor musun?
Biliyorum da.
Adını yaz o zaman en alt.
Ya ben bunu gördüm, tamam mı? Ama aynısı değil. Olmuyor işte lan. Tabletimi getirseydim var ya Serhat. Bir şey. Bir kereliğine.
Sen ne nasıl söylüyorsun? Abinizi yedin arkadaşlar. Azra bir tık anlamı bilmiyor. Daha yeni oynuyor.
Ama çok iyiler çıkıyor ya Serhat abi ya.
Arkadaşlar abone olun bak, abone, like da yorum. Bu içinden bak hiçbir şey istemiyoruz. Bu için.
Olsun, olsun, olsun.
Arkadaşlar sonuna gelmişti, tamam mı? Ama işte yapmayı bilmeyen çocuğa ne derler yorumlara yazın. Yani kısa ya daha oyunu daha yeni oynuyor arkadaşımız da. Demin çok kötü oynuyor abi.
Oyunu biliyorum arkadaşlar ama.
Ben kayıtta mıyız? Kayıtta tamam. Danko.
Serhat abi şoktayım.
Hadi hadi. Bizi yanıyor musun? Ne yapalım yansan çok kızar mısın?
Altıma ederdim. Alan bir el daha oynuyor Serhat abi.
Nasıl bitir? Hadi bir daha oyna hadi. Arkadaşlar bu da paylaşın helal olsun. Yorumlara helal olsun ağzına yazın. Tamam mı arkadaşlar?
Bam! Arkadaşlar. Öldüm mü?
Arkadaşlar Azra kart kısa. Helal olsun deme. Dersin Azra hani kötü oynadı. Öyle yazın. Azra helal olsun. Azra muha olsun değil mi arkadaşlar? Azra helal olsun değil mi Azra?
Azra.
Oo ben bitirdim. Azra bitiremediyse ben bitirdim arkadaşlar. Azra göster sen de.
Cille. Cille de yavrum. Vallahi korktum. Kapatsana şunu, bismillah.
Azra hadi. Hadi arkadaşlar Azra çok güzel oynuyor mu? Ben bilmiyorum. Yorumlar yazın ya. Yorumlar yazın.
Aynen yorumlar. İlk saattir yorumlarla bahsediyoruz. Kusura bakmayın.
De abone olmayı da unutmayın.
Aynen abone bizim için en önemli. Abone ve like. Zaten başka bir şey yok ki Serhat.
Bu video
Serhat abi unuttuk. Abone, like, beğenin arkadaşlar. Video beğenin.
eğer bu video en az 2 like istiyorum. Bak diğer video 3'ten buna 2.
Aynen arkadaşlar beğenin arkadaşlar. Bu kadar basit yani.
En az 2 like çok.
Beğenmek çok mu zor değil mi? Al Serhat abi.
Sen bana arkadaşlar. Yendin mi?
Evet.
Çok kolay. Arkadaşlar dünyanın en kolay oyunu bu biliyorsunuz.
Arkadaşlar bakın bir tane oyun var. Dokunuyorsun tamam kazandın.
<laughs> Arkadaşlar bakın tek atacağım şimdi.
Tabii ki de arkadaşlar yok kadar.
Tek atacağım. Tek attım.
Tek attı. Tek attı işte bu oyun arkadaşlar gösterdik size.
<laughs>
Hemen sihirimizle oyunu yükledik. Direkt karşımıza çıktı yani. Basıyorum olmuyor. Bir çakacağım tablette. Yerinden kalkacağım.
Sen çıkar gidiyor. Arkada Azra her kata arkada Azra Azra sende Azra yaptın yorumda. Beni sende ben yazsın. Tamam mı? Arkadaşlar yazın ha. Serhat yazın. Sen
Oo, tek gitar. Geldi gitti. Öldü gitti.
hadi ya bu ya sana helal olsun diyeceğim. Helal olsun.
Yemin et.
Yemin. Ya hadi adamsan ya. Adamsan kızsan ya.
Yok adamsam yenim lan. Hadi adamsam. Adamsam Allah'ım.
Adam, ama adam değilsin işte. Ben onu biliyorum arkadaşlar.
İşte yanarsam kızım diyeceğim. Bak taktiği görüyor musun?
<laughs>
Yani böyle taktik var dünyada. Uygulamayanlar çok var. Koptu. Ateş çıktı.
Artık açıl istediğin duvarı kırabiliyordu. Aç.
Oğlum kaybederdim diye yüreğim ağzıma iniyordu.
Ya oğlum bilmiyor musun?
Vallahi kazandım. İddiasına varım.
Ya adamsın hadi adamsın. Ama bu kolaydı ben.
Adam kazandı. Aha kızım. Adam değilim kızım lan. Bu kadar basit.
<laughs> Aç.
Arkadaşlar ödüm koptu. Ben çok merak ettim. Hocam lan merak ettim. Serhat abi, Serhat abi.
Ne?
Serhat abi.
Ne?
Şu kadar mı Serhat abi?
Arkadaşlar koronavirüs var. Elinizi korona sıkmayı unutmayın.
Kolonya sıktım arkadaşlar. Kolonya. Ağzım seyirdi kolonya dedim.
Korona sana yanlış anlamasını yiyecek. Arkadaşlar YouTube'a söyleyeceğim. YouTube kanalı kapat.
Arkadaşlar bakın. Tekrardan söyleyeyim.
Azra YouTube kanalı kurtar mısın Azra?
Ha?
Her TikTok hesabı mı TikTok?
Serhat abi Serhat abi.
Hiç. Senin TikTok hesabı var mı?
Yok.
Arkadaşlar benim TikTok hesabım var.
Serhat abi bak bunu Mehmet sevmiyor.
Oh, arkadaşlar bir TikTok yaptık biliyor musunuz?
Allah'ın aşkına beğeni istiyoruz biz. Biz beğeni istiyoruz.
Bak para bile arkadaşlar biz para kazanmıyoruz daha. Bizim daha para kazanmamız için en az 1 milyon abone istedim var. Abone olun, abone lütfen. Daha para kazanıp size daha güzel video çekeceğiz. Arkadaşlar artık
Olur.
Adını size söyleme kaydettim. Azra gel.
Dur. Geldim lan. Çok çok kurcaladım lan. Kendime utanıyorum şu an. Çok kurcaladım.
<laughs> Videonu söyle.
Yemin ederim çok kurcaladık. Arkadaşlar bayağı bir kurcaladık. Utanıyorum şu an.
<laughs>
Yemin ederim bayağı bir kurcaladım ya.
Videonu söyle bana, videonu söyle.
Onlar arkadaşlar değil mi? Her şeyimizi paylaşacağız illaki. Ama öyle böyle değil ha. Her şey değil ha.
<laughs> Arkadaşlar benim
Allah'tan bir beğeni istedik. Şu an herkesin siniri bozuldu Serhat abi benim yüzümden.
yok,
Allah'tan bir beğeni istedik dedim.
herkes kesin herkes bu videoyu herkes yorum atsın, abone ol.
Herkes sizi var yo arkadaşlar Allah. Bakın bu güzel Serhat abime like atın. Ne olur ne olur.
Evet ben YouTube'a bakıyorum ya bir tane.
Serhat abim like olmadan ölür gider biter yani. Mezarına da gidersiniz.
Evet bugün Azra beni öldürecek.
Bismillah Allah korusun.
Arkadaşlar ben YouTube kanalıma sadece bir video için 10 tane abone.
Serhat abi ben başladım şaşırdım. Senin sıra sende.
Arkadaşlar ben ustayım. Arkadaşlar reklam oluyor arkadaşlar. Azra reklam yapıyor. Ben yapıyorum.
Serhat abi kazanıyor. Serhat abi kazanıyor. Serhat abi kazanıyor.
Az da bitirdim. Bunu yap az bu son.
Oh yeah. Serhat abi kazanıyor. Oh yeah.
Az da bu son, az da bu son elimiz ha. Bu son hayır.
Bir tane daha son video çekeceğiz tamam. Bir tane daha Allah'ına. Yorumlara yazın bir tane daha video gelsin mi gelmesin mi?
Evet. Evet arkadaşlar.
Gelsin derler ama bence.
<laughs> Bak o asıl yorumlar karar ver işte, yorumu kim yazarsa. Arkadaşlar video bu kadar.
Arkadaşlar videoda eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.